Yeniden birlikteyiz, devam ediyoruz Ege Finans'a kaldığımız yerden. Burak Oğuz'la birlikteyiz sevgili seyirciler. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Önemli bir konu üzerinde konuşacağız. Detaylandırılmamız gereken bir konu. Bu konuda izleyicilerimizi bilgi sahibi yapacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu.
Evet.
Kira geliri elde edenlere bu uygulamadaki yenilikler, değişiklikler, dikkat edilmesi gereken hususlar hakkında bilgilendirmeye çalışacağız.
Evet, gündemde çok konu olmasına rağmen asıl birçoğumuzu yakından ilgilendiren, daha doğrusu ev sahiplerini yakından ilgilendiren kira geliriyle ilgili beyan dönemi başladı. Bu konuda olabildiğince detaylara girmeye ve izleyicilerimizi aydınlatmaya çalışacağız. Nelere dikkat etmesi gerekiyor, neler yapılması gerekiyor, nerelerde vergisel avantajlar var.
Evet.
Bunları hep birlikte aktarmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki şöyle başlamamız lazım. Sadece kira geliri elde edenler 1 Mart ile 25 Mart tarihleri arasında bunun beyanlarını vermesi gerekiyor ve tabii ki de iki taksitte Mart ve Temmuz ayları olmak üzere ödemesini gerçekleştirmesi gerekiyor. Şimdi öncelikle biz kira dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen konut kiraları, iş yeri kiraları ama sadece bu değil. Tabii ki bunun dışında arazi binaların dışında madenler, taş ocakları, menba suları, maden suları, voli mahalleri, taşıtlar, işte gayrimenkul olarak tescil edilen haklar tutun da birçok şeyden elde edilen kira gelirleri gayrimenkul sermaye iradı olarak kabul ediliyor ve bunların da işte dediğim gibi 1 Mart ile 25 Mart tarihleri arasında beyannamelerinin verilmesi gerekiyor.
Beyannamelerinin verilmesi gerekiyor.
Evet, verilmesi gerekiyor. Tabii her ne kadar birazdan sona doğru bahsedeceğiz. Önceden hazırlanan kira beyan sistemi de Maliye tarafından, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından devreye sokuldu.
Devrede, evet.
Buradan da çok rahatlıkla mükellefler beyannamelerini takip edip yapabilirler. Ancak elbette ki vergisel avantajlardan faydalanmak istiyorlarsa muhakkak ki bir uzmana danışmalarında, oradan destek almalarında fayda var. Baştan bunu da belirtmiş olalım. Çünkü kanunda birçok detay var. Birazdan da paylaşacağız. Şimdi öncelikle kira gelirinin elde edilmiş olması gerekiyor. Siz diyelim ki en basit tabirle konutunuzdan bahsedelim. Bir konutunuzu kiraya verdiniz. Fakat içinde oturan kiracınız hiçbir şekilde kirasını ödemiyor. Bu durumda herhangi bir beyan vermeniz veya mükellefiyet açtırmanız gerekmiyor. Çünkü zaten tahsilat yapamamışsınız.
Gerekmiyor.
Yani elde edememişsiniz. Onun dışında bazı durumlarda tahsilat yapamadınız, işte 2010 yılında yapamadınız, 2011 yılında yapamadınız, 12'de ve 2013 yılına geldiğinde bütün kira gelirlerini toplu olarak aldınız diyelim. Bu durumda aldığınız yılın kira geliri olarak beyan edip Geriye dönük almış olduklarınızda hepsini birden ödemeniz gerekiyor. Yani beyanname taşıyıp hesaplandıktan sonra çıkan vergiyi ödemeniz gerekiyor.
Evet. Ödemek gerekiyor.
Aynı şekilde diyelim ki peşinen aldığınız vergiler de olabiliyor. Özür diliyorum, kiralar da olabiliyor.
Hı hı.
Siz 2013 yılında 5 yıllık kirayı peşin alıp konutunuzu kiraya verdiniz. Öyle anlaştınız. Bu durumda 5 yıllık peşin aldınız fakat hepsini birden beyan etmiyorsunuz.
Hı hı.
Hangi yıla isabet ediyorsa o yılın kira geliri olarak beyan ediyorsunuz. Yani sadece 5 yıllıkta kira geliri alsanız 2013 yılının kira gelirini beyan edip evet ödemeniz gerekiyor.
Beyan edip. Hı hı.
Evet. Onun dışında tabii ki bunların belgelendirilmesiyle ilgili de bazı dikkat edilmesi gereken şeyler var. Nedir bu? Konutlarda aylık kira gelirimiz 500 lirayı aşıyorsa muhakkak ki bankadan yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani banka ve benzeri kurumlar, finans kurumları, bu ne olabilir? İşte PTT olabilir. Yine bu kurumlardan kaynaklı kredi kartıyla ödeme yapabilirsiniz. Banka havalesi yapabilirsiniz, banka yatırabilirsiniz ama muhakkak ki banka ve finans kurumları ve PTT gibi kurumlarla tevsik edilmesi gerekiyor bu ödemelerin konutlarda aylık 500 liraya geçenlerin.
Evet. Geçenlerin. Hı hı.
İş yerlerinde ise hiçbir sınırlama olmaksızın 1 lira dahi olsa muhakkak ki bankadan yapılması gerekiyor. Hiçbir şekilde elden ödeme yapılamıyor kira ödemeleriyle ilgili olarak.
Hı hı. Evet.
Diyelim ki bunu yapmadınız, elden ödediniz. Bu durumda da tabii ki ceza ile karşılaşıyorsunuz. Şayet bu işlemden kaçınan kişi birinci sınıf mükellef tüccar, birinci sınıf tüccar ya da serbest meslek erbabı ise bunun şu anki cezası rakamın %5'i, minimum %5'i. Ancak Vergi Usulü Kanunu mükerrer 355. maddedeki cezadan da aşağı olamıyor. Nedir bu ceza? Birinci sınıf mükellefler ve serbest meslek mükellefleri için 1200 lira her bir işlem başına.
Başına. Hı hı.
Tabii ki. İkinci sınıf mükelleflerde ise 600 lira, diğerlerinde ise normal vatandaşlarda her bir işlem başına 300 lira. Diyelim sizin kiranız 600 TL fakat siz bunu hiçbir şekilde banka gibi bir kurumdan ödemediniz. Hep elden nakit olarak verdiniz. Şayet normal bir vatandaş vatandaşa bunu kiralıyorsa dediğim gibi her bir işlem başına minimum 300 lira cezası var.
300 lira cezası var. Hı hı.
İkinci sınıf mükellef ise bunun cezası 600 lira işlem başına. Yani dolayısıyla muhakkak ki bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tesdik edici belgelerle de bunun muhakkak ki kullanılması gerekiyor.
Kullanın.
Evet. Tabii burada elde etme ile ilgili olarak dediğim gibi bu nakit olarak elde edilme, bir de diyelim ki aynı olarak elde etme. Siz konutunuzu veya bir arsanızı kiraya verdiniz. Fakat karşılığında para almıyorsunuz, başka bir şey alıyorsunuz. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse bizim Manav Hasan diyelim ki işte bir tarla satın aldı. Tarlayı kiraya verdi. Fakat kira karşılığında da dedi ki oraya enginar dikmişler Urla'da. İşte ben 100 tane enginar alırım ayda.
Senden bedavaya. Yani karşılıklı bu şekilde anlaştılar. O enginarların tanesi işte 1 liraysa aylık işte 100 TL olarak neyse kirası o şekilde aynı olarak hesaplanacak ve buna göre de tabii ki beyan şartlarına bakılaraktan beyan edilip edilmemesine karar verilecek.
Evet. Aynı olarak hesaplanacak.
Aynı olarak da bu şekilde kiranın tespiti söz konusu.
Hı hı.
Evet. Bazı durumlarda kiralar emsaline uygundan emsaline göre daha düşük tespit ediliyor. Yani karşılıklı anlaşıyorlar. İşte diyorlar ki biz düşük gösterelim kira beyannamesini, kira beyanını ve vergi ödemeyelim.
Taraflar. Hı hı.
Bunun tespiti durumunda işte adından da anlaşılacağı üzere emsal kira dediğimiz uygulama devreye giriyor. Nedir bu? Yani oradaki yetkili makamlarca veya mahkemelerce verilmiş bir emsal kira bedeli varsa o kira bedeli esas alınıyor. Şayet yok ise o menkulün, gayrimenkulün vergi değerinin %5'i olarak kira bedeli olarak kabul ediyor.
Değerlendirmesi mi yapılıyor? Hı hı. Bedeli kabul ediliyor.
Yani şöyle bir örnek verecek olursak işte 300 bin liraya bir daire satın aldınız.
Tamam.
Bunu bir arkadaşınızın kullanımına ücretsiz olarak verdiniz. Asker arkadaşınıza ya sen burada otur dedin, bak keyfine, veya düşük gösterdiniz.
Hı hı. Tamam.
Bunun tespit edilmesi durumunda 300 bin liralık dairenin %5, yani vergi değeri, emlak vergi değeri 300 bin lira olan dairenin kira bedeli %5'ten 15 bin lira olarak kabul edilecek.
Kabul edilecek.
Para almasanız dahi 15 bin lira kira geliri elde etmiş gibi beyan edip ödemeniz gerekiyor. Burada da muhakkak ki bu durumda olanların varsa dikkat etmesi, evet, dikkat etmesi gerekiyor.
Etmesi gerekiyor.
Evet.
Usulüne uygun bir şekilde yeni bir düzenlemeyle bunun beyan edilmesi.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu emsal kira bedeliyle ilgili olarak bunun uygulanmadığı haller de var. Onları da buradan hatırlatalım, hemen telaşa kapılmasınlar. Ya böyle bu şekilde hani kullandıranlar varsa, buradaki uygulanmayan durumlar boş gayrimenkullerin korunması amacıyla bedelsiz olarak başkalarının ikametgahına bırakılması. Böyle bir durumda kullanılmıyor. Yani sizin ikametgahınız boş fakat durdukça dökülüyor, masraf istiyor. Ya sen burada otur da işte hem de boyasını badanasını yaparsın, bakımını yaparsın dendiği zaman bununla ilgili emsal kira bedeli uygulanmıyor.
Uygulanmıyor.
Ayrıca siz konutunuzu çocuklarınıza, anne babanıza ve kardeşinize de verdiğiniz zaman bunlarla ilgili olarak da emsal kira bedeli uygulaması geçerli değil. Ama bir arkadaşınız, az önce verdiğimiz örnekteki gibi bir asker arkadaşınıza, işte çocukluk arkadaşınıza ya sen burada otur ben sana para istemiyorum şeklinde verdiğiniz zaman bu kabul edilmiyor ve bununla ilgili olarak para almasanız dahi muhakkak ki emsal kira bedeli üzerinden kira geliri elde ediyormuşsunuz gibi beyan edilip vergisinin de ödenmesi gerekiyor.
Edilip.
Aynı şekilde diyelim ki sizinle birlikte evde akrabalarınız kalıyor.
Hı hı.
Aynı ikametgahı paylaşıyorsunuz. Bunlar için de bu istisna geçerli.
Geçerli.
Yani emsal kira bedeli uygulaması yapılmıyor. Evet. Şimdi gelelim İstisna demişken neye göre beyan ediyoruz? Hangi şartlarda beyan ediyoruz kira gelirlerimizi? Bunlardan da bahsedelim. 2013 yılı için konut kira gelirlerinde 3200 liralık bir istisnamız var. Nedir bu istisna? Yaklaşık aylık baktığımız zaman konutlar için bahsediyorum. 266.66 işte lira aylık kira gelirinin altında ise kiranız, aldığınız kira geliri toplamda da yıllık 3200 lira. Bu durumda tabii ki başka bir beyanı tabi geliriniz yoksa, sadece gayrimenkul sermaye iradından mevcutsa beyan edilecek geliriniz, hiçbir şekilde beyan etmenize gerek yok.
Geliriniz yoksa.
Hiçbir şekilde mükellefiyet açtırmanıza gerek yok. Bu önemli.
Evet.
3200 liralık istisna önemli.
Önemli burada.
Evet. Şimdi diyelim ki ayrıca ticari, zirai ve serbest meslek kazancınız var.
Hı hı.
Ya da bunlara ilave olarak bu yıl ilk kez yürürlüğe giren gayrimenkul sermaye iradının yanında ücret geliri, diğer gelirler ve benzeri adlarda ne olursa olsun başka geliriniz varsa ve hepsi birlikte toplandığı zaman, bu yıl için bahsediyorum, 94 bin lirayı aşıyorsa gelirlerinizin toplamı, o zaman bu istisnadan faydalanamıyorsunuz.
Hı hı. Toplamı.
Yani 3200 lira konut istisnasından iki şekilde faydalanamıyorsunuz. Gayrimenkul sermaye iradının yanında ticari, zirai, serbest meslek kazancı beyan etmeniz gerekiyorsa bu istisnadan faydalanamıyorsunuz. Ayrıca beyana tabi olsun olmasın, ayrı ayrı veya birlikte bütün kazançlarınız, bunun içine ücret kazancı da dahil, toplamı 2013 yılı için 94 bin liraya geçiyorsa yine 3200 liralık istisnadan faydalanmanız söz konusu değil.
Hı hı.
Bu da yeni getirilen bir uygulama çünkü bu yıla kadar hiçbir şekilde kazanç sınırlaması olmaksızın bütün konut gelirlerinde tabii ki ticari, zirai ve serbest meslek kazançları hariç bu istisna uygulanıyordu.
Söz konusu değil.
Bu yıldan